Hello ve bizler. Bugün sizlerle birlikte pişi yapıyoruz.
Evet, malzemelerimizi söyle bakalım. Bir paket.
Kuru maya. Bir paket kuru maya.
Evet. Dökelim.
Ben direkt söyleyeyim mi şeyden? Bir malzemelerin hepsini.
Ben sana söyleyeceğim. Sen onları söyle. Sen dök.
Kuru mayayı döküyoruz. Bir kaşık, bir yemek kaşığı neydi, şeker mi tuz mu?
Bir yemek kaşığı. Evet. Koyabilirsin.
Şekerden sonra ne var? Tuz mu?
Evet. Bu da ne kaşığı?
Ne kaşığı?
Ne kaşığı?
Yemek.
Yemeği bunda mı yiyoruz kız?
<laughs> Bazen ben yiyorum ama.
Tatlı.
Tatlı kaşığı tuz.
Evet.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Sonracıma
Ne var?
yarım su bardağı. Yarım oldu mu? Bak bakayım.
Arkadaşlar bunun part 2'si olacak.
Dök bakalım ona.
Yarım su bardağı su. Oo, bunun part 2'si olacak. Part 3'ü de olacak. Part 3 olacak. Part 3 tane part olacak.
Bir su bardağı daha.
Bir su bardağı süt.
Evet.
Oho! Biraz sıçradı.
Şimdi sıçrasın, önemli değil.
Şimdi karıştırıyoruz.
Bunları güzelce karıştır.
Karıştırıyoruz. Ben ne kadar karıştıracağız?
Hepsi birbirine iyice karışacak.
Biraz hızlı karıştırayım arkadaşlar, sıkılmaz. Ya şu vız olmaz mı hızla? Ha?
Hı?
Şu vız yaptığımız var ya.
Ne olur ya böyle?
Sıçrıyor. Baba göstersene telefon almıştık. Şeyi nasıl olduğunu. Daha doğrusu tableti. Bence iyice birbirine karıştı. Ne dersin?
Tamamdır. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız.
Şöyle karıştı. Part 2 mi olacak hani?
Evet. Bu dinlenmeye kalacak. Burası biraz böyle şişecek şişecek. Sonra seni tekrar çağıracağım.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle durumda. Part 2 değil de videoyu durdursam öyle bekletsem.
Nasıl istiyorsan.
Ben videoyu durdurup bekleteceğim.
Tamam.
Şarjım yeter mi acaba? Arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. İkinci partta görüşürüz.